Mustafa Kemal Atatürk, onu bir asker, bir lider, bir devrimci olarak tanıyoruz. Peki ya Atatürk'ün manevi dünyasını? Milli mücadelenin en zorlu günlerinde halka ve orduya hangi sözlerle seslendiğini, Cumhuriyeti kurarken hangi kadim bilgelikten ilham aldığını hiç düşündünüz mü? Bugün Atatürk'ün çok az bilinen bir yönünü, tasavvuf büyüklerine yaptığı göndermeleri ve bu manevi referansların arkasındaki stratejik dehasını kronolojik olarak inceleyeceğiz. Bu yolculuk bildiğiniz tarihi baştan okumanızı sağlayacak. Hazırsanız başlayalım. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Anadolu işgal altında, umutlar tükenmek üzere. Mustafa Kemal bir avuç vatanseverle birlikte milli mücadele ateşini yakmaya çalışıyor. Ama dağınık haldeki halkı tek bir amaç uğruna birleştirmek nasıl mümkün olacaktı? İşte burada Atatürk'ün dehası devreye giriyor ve bin yıllık bir bilgeliğe başvuruyor. Sivas ve Ankara'daki görüşmelerde halkın kalbine dokunmak için şu sözleri kullanır. Bu milletin mayasında Yunus'un aşkı, Hacı Bektaş'ın birliği vardır. Bu sadece bir söz değildi. Bu, bizim davamız Yunus Emre'nin ilahi aşkı kadar saf, Hacı Bektaş-ı Veli'nin bir olalım, iri olalım, diri olalım felsefesi kadar sağlamdır demekti. Anadolu'nun ruhuna işlenmiş bu kodlar, kurtuluş mücadelesinin manevi harcı oldu. Takvimler bin dokuz yüz yirmi biri gösterdiğinde Türk ordusu tarihinin en kritik sınavlarından birini veriyordu. Sakarya Meydan Muharebesi. Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır sözünün ardında sadece askeri bir strateji değil, aynı zamanda sarsılmaz bir iman yatıyordu. Atatürk askerlerine moral verirken yine o tanıdık sese kulak verdi, Yunus Emre'ye. Onlara Yunus'un korkma deyişindeki cesareti ve sevelim, sevilelim mısralarındaki birlik ruhunu hatırlattı. Bu tasavvufun nasıl bir iman ve cesaret kaynağına dönüşerek en zor anda ordunun moralini çelikleştirdiğinin kanıtıydı. Ve büyük taarruz, son ve büyük darbeden hemen önce Atatürk yine milletin manevi köklerine işaret etti. Savaşın sadece topla tüfekle değil, inançla ve birlik ruhuyla kazanılacağını biliyordu. Konuşmalarında şu ifadeleri kullandı: Milletimizin derin gücü Hacı Bektaş-ı Veli'nin, Mevlana'nın öğretilerinden doğan insan sevgisidir. Bu düşmana karşı verilen mücadelenin aslında bir insanlık ve birlik mücadelesi olduğunun ilanıydı. Zaferin arkasındaki gücün Mevlana'nın hoşgörüsü ve Hacı Bektaş'ın birleştirici felsefesi olduğunu tüm dünyaya gösteriyordu. Cumhuriyet kurulmuştu. bin dokuz yüz yirmi dörtte Atatürk bizzat Hacı Bektaş dergahını ziyaret ederek Bektaşi babalarıyla görüştü ve onların desteğini aldı. Orada söylediği şu söz, vizyonunun ne kadar evrensel olduğunu gösteriyordu. Hacı Bektaş-ı Veli yalnızca Türkler için değil, bütün insanlık için bir kılavuzdur.
Peki ya bin dokuz yüz yirmi beşte tekke ve zaviyeler kapatılırken ne oldu? Atatürk tasavvufu yasakladı mı? Belgeler ve kendi sözleri bunun tam tersini söylüyor. Amacı özü koruyup zamanla yozlaşan kurumları modernleştirmekti. Kendisi şöyle diyordu: tarikatlar zamanla özünden uzaklaştı. Ama Mevlana'nın, Yunus'un özü halkımızın vicdanında yaşamaktadır. Atatürk, çürüyen yapıyı değil, o yapının içindeki ölümsüz cevheri hedef alıyordu. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde Atatürk'ün tasavvuf referansları artık bir kültür ve kimlik inşası aracına dönüştü. Dil devrimini desteklerken, Türk dilinin en saf, en temiz kaynağı Yunus Emre'dir diyerek öz Türkçenin köklerini gösterdi. bin dokuz yüz otuz ikideki Türk Tarih Kongresi'nde ise adeta milli kimliğin manifestosunu açıkladı. Mevlana'nın ilmi, Yunus'un dili, Hacı Bektaş'ın birliği, bunlar bizim milletimizin öz varlığıdır. Bu, Atatürk için tasavvufun sadece bir inanç sistemi değil, Türk milletinin D N A'sını oluşturan temel bir taş olduğunu kanıtlıyordu. Atatürk'ün ünlü yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi. Bu sadece bir dış politika sloganı mıydı, yoksa kökleri daha derinlerde miydi? Bu vizyon tasavvuftaki melamilik anlayışının insanlık birliği ülküsüne şaşırtıcı derecede yakındır. Bireyden başlayıp tüm evrene yayılan bir barış vizyonu. Son yıllarında bile Çankaya'daki sohbetlerinde Mevlana ve Yunus Emre dilinden düşmedi. Vefatından sadece iki yıl önce birleştirici bir öğüdü hatırlattığı bilinir. Mevlana'nın dediği gibi bir olalım, iri olalım, diri olalım. Hayatının son anlarına kadar bu toprağın bilgeliğini kendine rehber edinmişti. Sonuç olarak baktığımızda Atatürk'ün tasavvufi göndermeleri dört ana dönemde karşımıza çıkıyor. bir. Milli mücadele yıllarında halkı birleştirmek için Yunus ve Hacı Bektaş'ı bir bayrak gibi kullandı. iki. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Bektaşilik ve Mevleviliğin özüne destek verirken kurumsal bir dönüşümü şart koştu. üç. bin dokuz yüz otuzlardan sonra Yunus ve Mevlana'yı Türk dili ve kültürünün temeline yerleştirdi. dört. Ve son olarak evrensel barış vizyonuyla tasavvufun insanlık birliği idealini modern bir ilkeye dönüştürdü. Atatürk bu toprakların manevi mimarlarının sesini duymuş, anlamış ve onların bilgeliğini modern bir cumhuriyetin temellerine yerleştirmiş büyük bir